Uy Levent Üsteğmen gelmiş.
Bir dakika hanımefendi. Neredesin sen Cemal? He? Niye bırakıyorsun nöbet yerini?
Komutanım, Nizamiye'nin kayıt defteri bitmişti. Yenisini almaya gittim.
Nerede peki defter?
Kalmamış.
Utanmadan bir de yalan söylüyorsun ha? Seninle sonra hesaplaşacağız. Önceki gün Nizamiye çavuşu sen miydin?
Öğlene kadar benim komutanım.
İyi. Bak bu hanımefendi bir şey söylüyor.
Nedir hanımefendi?
Kardeş, ben bir cahillik ettim. Gidecek hiçbir yerim yoktu. Ben de bebeğimi bu kulübeye bıraktım.
Bebek mi?
Evet.
Ha böyle ufak oluyor. Bütün gece ağlıyor. Ondan mı?
Evet. Nerede olduğunu biliyor musun?
Cemal, biliyor musun bebeğin nerede olduğunu?
Bence fark etti Ahmet Başçavuş.
Gelirse ne yapacağız babacan, buna bir yer bulalım ya.
Dolaba soksak yine.
Olmaz, daralır be çocuk.
Ahmet Başçavuş geliyor. Ahmet Başçavuş geliyor. Kalk. Saklayın bebeği. Saklayın.
Geliyor abi,
Çabuk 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 çabuk.
Hani gelmedi?
Ya bunu nereye saklasak acaba ya?
Şu pencerenin dışına saklasak ya. Hani filmlerde oluyor ya. Kadının kocası evi basınca.
Ya Allah'ım yarabbim ya.
Karıştırma oraları tosunum.
Abi kalsın yatağın altında işte.
Olur mu be, şişik durdu anlar.
Uydururuz bir şey.
E kıpırdıyor.
Kıpraşımlı deriz.
Yatak.
Telefon.
Alo! Evet beyler. Ne saklıyorsanız çıkartın.
Yo, bir şey saklamıyoruz komutanım.
Ne saklayabiliriz ki zaten? Bebek mi yani?
Hı?
Ah! Hamza abi çarpsın ki yok bir şey komutanım.
Çıkarın lan dedim neyse ortaya.
Komutanım vallahi.
Ne kıpırdıyor lan orada?
Koğuşa içki soktum komutanım. Alkol kıpırdıyor.
Evet komutanım, şişede durduğu gibi durmuyor. Hı?
Bak sen. Cezasını biliyor musunuz?
Biliyoruz komutanım. Hücreye babacanlar.
Gidelim komutanım.
Yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü.
Evet beyler. Nerede bebek?
Bebek mi?
Evet başçavuş. Askerlerimizden biri Nizamiye kapısına bırakılan bir bebeği içeri sokmuş.
Ha, bir kreşimiz eksikti yani. Kiminmiş peki komutanım bebek?
Kimsenin değil komutanım, bebek derken neyi?
Kes Ferit. Hemen konuşun. Yoksa bütün bölük yersiniz cezayı.
Komutanım yapmayın bize bunu ya.
Kusura bakmayın komutanım. Benim fikrimdi.
Aa ne senin fikrindi ya, olur mu öyle şey? Benim fikrimdi komutanım.
Nasıl ha? İlk ben dedim.
Hayır komutanım, ben dedim.
Hayır komutanım. Kara Murat benim.
Ne?
Özür dileriz hanımefendi. Çocuklar bebeğinizi bulunca ne yapacaklarını bilememişler. Korkudan bize de haber vermemişler.
Hepinizden Allah razı olsun. Kimse bebeğini bırakmak istemez. O kadar çaresizdim ki. Ama biliyordum ki onu en iyi emanet edebileceğim eller Mehmetçiğindi.
Affedersiniz bacım. Bebeğin gerçek adı ne?
Erkan.
Erkan bebek.
Erkan bebek.
Süt içince çok gaz oluyor. Biz arada sırtına vurduk. Siz de yaparsanız.
Çok kuvvetli maşallah. Komando olacak büyüyünce.
Askerde komando olacak ama normalde çiftçi olur inşallah. Hep sarı kızın hikayelerini anlattım ona. Bayıldı vallahi.
Komutanım. Nizamiye'den giriş çıkışını yapamadık ama artık neyse.
Hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hayırlı tezkereler.
Sağ olun bacım.
Bizi unutma Erkan bebek.
Şey komutanım. Gözüme bir şey kaçtı da.
Haklısın. Burası çok tozlu.